Merhaba arkadaşlar. Şimdi sayı örüntülerinin birinci dersini işleyeceğiz. Bu dersimizde özel sayı örüntülerine bakacağız. İlk olarak Fibonacci dizisiyle başlayalım. Arkadaşlar, Fibonacci dizisi ismini İtalyan bir matematikçi olan Fibonacci'den almıştır. Peki nedir bu Fibonacci dizisi? Arkadaşlar, Fibonacci dizisinin ilk iki terimi 1'dir. 1, 1. Daha sonraki terimleri bulabilmek içinse kendinden önce gelen iki terimi toplarız. Yani 1, 1 daha bir sonraki terim ne yapacak arkadaşlar? 2. Bir sonraki terim için bu ikisini toplayacağız. 2, 1 daha ne yapacak? 3. Bir sonraki terim için 3, 2 daha 5. Bir sonraki terim arkadaşlar 5, 3 daha 8. Bir sonraki terim 8 ile 5'i toplarsak 13 şeklinde gidecek. Yani artık bundan sonraki terimler için kendinden önceki ikisini toplamamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde giden sayı dizisine biz Fibonacci dizisi diyeceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. Fibonacci dizisindeki iki basamaklı en küçük sayı ile iki basamaklı en büyük sayının toplamı kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız o zaman? Fibonacci dizisini yazmaya başlayacağız. Neydi? 1, 1, sonraki 2, sonraki topla ikisini 3, sonraki 5, sonraki 8, sonraki 8 ile 5'i topla 13. Devam edelim. Daha sonra 13 ile 8'i toplarsak 21. Devam ediyoruz arkadaşlar. 21, 13 daha 34. 21 ile 34'ü topladık 55. 55 ile 34'ü toplayalım 89 yapacaktır. 89'da da 55'i toplarsak 144. Buraya kadar yazmak bizim işimizi görür arkadaşlar bakın. Çünkü Fibonacci dizisindeki iki basamaklı en küçük sayı. Bakalım iki basamaklı en küçük sayı kaç? 13. İki basamaklı en büyük sayıya bakalım arkadaşlar. O nedir? O da 89'dur değil mi? Bunların neyini sormuş bana? Toplamını sormuş. O zaman 89 artı 13 ne yapacak arkadaşlar? Burası 2, elde 1, 102 değil mi? Demek ki bu işlemin sonucu 102 çıkacak. Evet, geldik karesel sayılar arkadaşlar. Pozitif bir tam sayının karesi şeklinde yazılabilen sayılara karesel sayı diyoruz biz. Bakalım buraya 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49 arkadaşlar bir karesel sayıdır. Bakın bunların genel terimi de n kare ile gösterilir. Dikkat edelim arkadaşlar. 1 nedir? 1'in karesidir değil mi? 4 nedir? 2'nin karesidir. 9 3'ün karesidir. 16 4'ün karesidir. 25 5'in karesidir. 36 6'nın karesidir. 49 da arkadaşlar 7'nin karesidir. O yüzden buradaki sayılara ne diyoruz? Karesel sayı diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi örneğimize bakalım. Karesel sayı dizisinin 9. ve 12. terimlerinin farkını sormuş arkadaşlar bize. 9. ve 12. terimlerinin farkını soruyor. Peki ne yapacağız? O zaman 9. terime bakalım. 9. terim. Neydi arkadaşlar karesel sayıların genel terimi? N kareydi. O zaman 9'un karesine bakacağız. 9'un karesi nedir? 81. 12. terimin karesine bakalım arkadaşlar. Yani 12. terimi bulabilmek için ne yapacağız? 12'nin karesine bakacağız. 12'nin karesi ne yapacaktır? 12 çarpı 12 144'tür değil mi? Bunların farkını sorduğuna göre bana ne yapacağım? 144'ten 81'i çıkarırsak değerimiz ne olacak arkadaşlar? 63 olarak bulunacaktır.
Evet, geçtik üçgensel sayılara. Şimdi dikkat edelim. N pozitif bir sayı olmak üzere birden n'e kadar olan tam sayıların toplamı biçimde yazılabilen sayılara üçgensel sayı diyoruz arkadaşlar. Yani birden n'e kadar olan tam sayıların toplamı biçiminde yazılabilen sayı olacak. Şimdi dikkat edelim. Bu üçgensel sayıların arkadaşlar birinci terimi 1'dir. O zaman ikinci terimine bakalım. O zaman ikinci terimi 1'den n'e kadar diyor yani. İkinci terim olduğu için 1 artı 2 olacak değil mi arkadaşlar? O zaman 1 artı 2'den bakın 3'tür. 1 burada, 2 de burada. Üçgensel sayıların ikinci terimi 3 oluyor artık. Üçüncü terimi ne olacak arkadaşlar? 1'den 3'e kadar. 1'den 3'e kadar. 1 artı 2 artı 3. O da ne yapacaktır arkadaşlar? Toplarsak 6 olacaktır değil mi? O zaman üçgensel sayıların üçüncü terimi de 6 çıkıyor. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü terime bakacağız bu sefer. 1'den 4'e kadar olan sayıları toplamam gerekiyor. 1 artı 2 artı 3 artı 4. Ne yapar arkadaşlar bu da? 4, 7, 9, 10 yapacaktır. Demek ki üçgensel sayıların dördüncü terimi de arkadaşlar 10 olacak. Mesela 5. terimi sorsaydı ne yapacaktık? 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5'i toplayacaktık. Burası da ne yapacaktır arkadaşlar? 15 yapacaktır değil mi? Peki devam ediyoruz şimdi. Üçgensel sayıların genel terimini veriyoruz arkadaşlar. N çarpı n artı 1 bölü 2 şeklinde bulunuyor. Peki buna neden ihtiyaç duyarız? Bize denirse üçgensel sayıların 20. terimi kaç? 20. terimi kaç? Şimdi arkadaşlar 1'den 20'ye kadar olan sayıları yazıp toplamak ne yapar? Bizi bayağı bir yorar değil mi? Bu işlemi daha kolay yapabilmek için şu şekilde bir formül kullanacağız. N çarpı n artı 1 bölü 2. Buradaki n arkadaşlar en sonuncu sayı olacaktır değil mi? Peki örneğimiz üzerinden hemen burayı inceleyelim. Üçgensel sayı dizisinin 10. terimi kaçtır diye sorulmuş bize bakın. Yani burada bana ne diyor? 1, 2, 3, 4, nokta nokta bu sayılar 10'a kadar olan sayıları diyor topla ve sonucunu söyle. Ben uzun uzun işlem yapmak yerine şunu kullanacağım. Bakın n arkadaşlar en sonuncu sayıydı. 10 çarpı n artı 1. N yerine 10 yazarsak 10 artı 1 ne yapacak? 11 bölü 2. Bu da ne yapar arkadaşlar? Şu 10 ile 2'yi sadeleştirirsek burası 5 kalacak. 11 çarpı 5'ten ne yapar? 55 yapacak. Demek ki uzun uzun işlem yapmak yerine şu formülü kullanarak bunların toplamını rahat bir şekilde bulabiliyorum arkadaşlar. Evet, geldik Pascal üçgenine. Arkadaşlar Pascal üçgeninin kenarları birden oluşan üçgen şeklindedir bakın. Şu şekilde dikkat edelim. Kenarlarında hep 1, 1, 1 vardır bunun satırlarında. Tamam. Peki aradaki sayıları nasıl bulacağız? Aradaki sayıları da arkadaşlar üstteki iki sayının toplamı şeklinde bulacaksınız. Yani şuradaki sayıyı bulabilmek için 1, 1 daha 2.
Şu satır ne oldu arkadaşlar? 1, 2, 1 oldu. Bir alttaki satır oluşturalım bakın. Şu aradaki sayıyı bulacağım. 1, 2 daha ne yapacak? 3. Şuradaki sayı lazım arkadaşlar bana. 2, 1 daha. Burası da ne yapacak bakın? 3 yapacak. Bu satırı da tamamladım. Bir alttaki satıra bakıyorum şimdi. 1, 3 daha burası 4'tür. 3, 3 daha burası 6'dır. 3, 1 daha burası 4'tür. Bu satırı da tamamladık. Bir tane de kendim uzatayım arkadaşlar bakın. Hemen başına ve sonuna ne yazıyorum? 1. Buraya ne yazacağım? 1, 4 daha 5. 4, 6 daha 10. 6, 4 daha burası da 10. 4, 1 daha burası da ne yapacak arkadaşlar? 5. Yani bu satırda neyden oluşacak bakın? 1, 5, 10, 10, 5, 1 şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir örneğe bakalım. Aşağıda verilen Pascal üçgenindeki boşlukları doldurunuz diyor arkadaşlar bize. Şimdi baktığımızda tekrar 1, 1, 1 şeklinde kenarları gidiyor. Neydi? Mesela şunu bulabilmek için bununla bunu topluyorduk. O zaman boşlukları bulabilmek için ne yapacağız arkadaşlar? Şurayı bulabilmek için 6 ile 4'ü toplarsak bu boşluğa 10 yazmamız gerekiyor. Şu boşluğa arkadaşlar 4 ile 1'i toplarsak 5 yazmamız gerekir. Şuraya ise üstteki şu 2'yi toplamamız gerekiyor değil mi? Yani 10 ile 5'i toplarsak bu boşluğa da arkadaşlar ne yazacağız? 15 yazacağız. Evet, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.